Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere görev yöneticisini yöneticiniz tarafından devre dışı bırakıldı. Bunun çözümünü göstereceğim. Bu yüzde yüz oluyor. Şu anda ben de yani size göstermek için bunu devre dışı bıraktım. Sizde de böyle bir sorun varsa çözümü burada, yani yüzde yüz, başka bir yerde aramayın. Şimdi hemen çözümüne geçelim. Size sıkmayayım hemen. Şimdi Windows R tuşuna basacaksınız. Şu var. Bunu ben size zaten açıklama kısmına koyacağım zaten. Burada erinenler olacak. Ya buraya girmek istemiyorsunuz da zaten şurayı çalıştır yazacaksınız. Çalıştırdan Enter'a bastığımız zaman direkt çalıştıra geleceğiz. Ve buradaki kodu ben zaten size vereceğim. Buradaki şeyi açıklama kısmına koyacağım zaten. Evet, şimdi tamamı bastık. Buradan kullanıcı yapılandırması var. Buna bastığımız zaman buradan yönetim şablonları ve buradan sisteme basacağız. Ve burada gördüğünüz gibi C T R L Alt Del, Delete seçenekleri var. Burada ilk kere bastığımız zaman burada görev yöneticisi devre kaldır diyor. Yani devresi kaldır diyor. Buna bastığımız zaman buradan etkinle şu anda, yani şu anda devre dışı. Bunu yapılandırılmadığı çekiyoruz ve buradan da direkt uygula, tamam. Ve görev yöneticimiz açık şu anda. Evet arkadaşlar, görev yöneticimizi açık yaptık, yani yaptık. Bir like atarsınız artık. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.